Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyon ünitesindeyiz. Test 25'e geldik. Ünite testi 2. Ünite testleri tekrar testleridir. Tekrar ediyoruz. Dikkat et. Artık birinci sorudaki şu ibareyi bilebilmemiz lazım. 1 yazalım her yere, her yere. Bunun gösterimini biliyoruz. F artı Gx ne demektir? 1 yazarsak F1 artı G1'dir. 4 kere 1 4. 8'ini çıkardım mı? Eksi 4. Aradaki işarete dikkat. Burası x yerine 1 yazmıştı ki F1 eksi G1'dir. 1 yazarsak 6 kere 1 6, 2 daha 8. Taraf tarafa topla. G1'lerle işim yok. Artı G1 eksi B1, G1'i götürsün. F1 F1 daha 2 tane F1. 8 eksi 4 4. 2 tane F1 4 ise F1 dediğim değeri ben 2 olarak buluyorum. 1 Adana. Tamam, AB kümeleri verilmiş. F fonksiyonu A'dan reel sayılara, G fonksiyonu B'den reel sayılara gidiyor. Buna göre F artı Gx fonksiyonu tanım kümesi. Şimdi iki küme düşün. Bunun tanım kümesi A. Diyelim 3 ne? 5'ten oluşuyor. Aralık değil, dikkat et. B kümesi bu F fonksiyonunun tanım kümesi. Bu da G'nin olsun. Bu da neden oluyor? 3 ve 7'den oluşuyor. Sen bunları toplam fonksiyonu, toplam çıkarma, çarpma, bölme fonksiyonları olarak şöyle yazacaksan yazacağın x değerleri iki kümede de olacak. Yani ben 3'ü bir tek kullanabilirim. 5 ve 7'yi kullanamam. Aralık olarak verirse de ortak aralıkta bulunanları. O zaman bakıyorum. X yerine yazabileceklerim F kümesinde nedir? Eksi 3 2 aralığıymış. Yani eksi 3'ün dolu, 2 dolu, 2'nin de dolu. Bu aralıktakiler. Tam sayı dememiş. G fonksiyonunun tanım kümesi yani x yerine yazabileceklerim de B. Eksi 1 3 aralığı. Eksi 3 buradaysa eksi 1 aşağı yukarı burada olur. 3 de bundan biraz fazla yerde olur. İkisinde ortak olanları yazabilirsin. Yani x yerine yazabileceklerim eksi 1 x küçüktür 2 eşitlikte var. Tamam mı? Bir tamam. Toplam fonksiyonunda yazabileceklerim de bunlardır. Nedir? Görüntüsünü sormamış. Tanım kümesine yazabileceklerimi sormuş. Eksi 1, 0, 1 ve 2. Kaç tane? 4 tane olduğu görülüyor. 2 Ceyhan. Şimdi aynısını sormuş ve aralıkları değiştirmiş. Görüntü kümesini bulmam için ve bir toplam işlemi için x'lerin ortak değerlerini bulmam lazım. Yani A kümesinde x yerine ne yazabilirim? F fonksiyonunda x yerine ne yazabilirim? Pardon. Eksi 1 dahil 2. Bu aralığı yazabilirim. B'de yani G kümesi, G fonksiyonunda x yerine ne yazabilirim? Eksi 2 ile 1 arası. Eksi 2 aşağı yukarı burada olur. 1 de burada bir yerde olur. İkisinin arasında yazabileceksem eksi 1 ve 1. Tamam. Bunları yazabilirim. Yani olacak x yerine eksi 1 x küçüktür 1 yazabilirim. Tamam da görüntüyü istiyor. Toplam fonksiyonu taraf tarafa toplarsam fx artı gx bunu götür 2x. 2x'miş. Her tarafı 2 ne çarp? Eksi 2 küçüktür 2x küçüktür 2. Yazabileceği değerler nelerdir arkadaşlar bunlar? Görelim. Görüntü y olarak yani 2x olarak. Eksi 2 eksi 1 0 1 2. Değil mi? Evet. Eksi 1 0 1 2 doğru. 1 2 3 4 5 tane olduğunu görüyoruz. 3 Bursa.
Hemen yaz gör baba. Bunu nasıl yazıyoruz? Fx çarpı gx diye yazıyoruz. Eşittir. X kare artı x artı 2. G1'i mi arıyorum? Her yere 1 yazayım. F1 çarpı G1 eşittir. 1 yazarsam 1'in karesi 1. 1 daha 2, 2 daha 4. F1'i bulabilmek için yerine yazarsam F1'in 4 geldiğini görüyorum. 4 ile neyi çarparsan 4 olur? 1. Aha, G1'i de 1 buldum. Uzatmadım. 4 Bursa. 5. Ne diyor? Fx sabit fonksiyon, gx birim. Sabit fonksiyon şu demektir. X'li bir şey olmayacak. Var. Önünü 0 yap ki x ne çarpıldı mı gitsin. A eksi 2 eşittir 0. A 2. Birim fonksiyon delikanlı fonksiyondur. Diyelim fx fonksiyonu f 20, o zaman sonuç 20'dir. Fx fonksiyonunda birim fonksiyonunda içerine yazarsam sonuç aynıdır. Fm mi yazdın sonuç m'dir. F 11 bölü 7 mi yazdın sonuç 11 bölü 7'dir. Gx birim fonksiyonu içeri x yazmışım sonuç da x olacak. Yani katsayı 1 olacak 1x. B artı 2 eşittir 1 ise b eksi 1. Şimdi f'liyi soruyu f'i düzenleyelim ilk önce. F zaten sabit fonksiyon amacım oydu. X'liyi yok ettim. Fx fonksiyonu. 1 A'nın önüne eksi getir. A2'yi de önüne eksi 2. B'nin aynen bırak eksi 1. Fx fonksiyonu ne çıktı? Eksi 2. Sabit fonksiyon içerine yazdığımın önemi yok ki. Her zaman sonuç eksi 2 olacak. 5 Adana. F birim fonksiyon. Birim fonksiyon delikanlı fonksiyon. Ne yazarsan onu çıkarır. A artı 1 yazdım mı içeri? A artı 1'i çıkarır sonucu. A eksi 1 mi yazdım? A eksi 1'i çıkarır. Bölü 2. 3A eksi 2 mi yazdım F'te? 3A eksi 2 çıkarır. Bu bunu götürür. Bak 2A 2'ye böldüm A eşittir 3A eksi 2. Bunu buraya bunu buraya atarsan 2 eşittir 2A'dan A dediğin değeri 1 olarak bulursun. Deneme sorular hızlı gider. 6 Denizli. 7. Ne diyelim şimdi baba? Şöyle diyelim. Doğrusal fonksiyon nedir? Fx fonksiyonu birinci dereceden mx artı n formatındaki doğrulardır. Fx eksi 1'i bulabilmek için x gördüğüm yere x eksi 1 yazarım. Ne oldu o zaman? Mx eksi m artı n. Bir de fx artı 1 fonksiyonunu görelim. Yani x gördüğüm her yere x artı 1 yazayım. M ile çarpacağım ya, m'yi dağıtıyorum. Mx artı m artı n. Öyle değil mi? Evet. Taraf tarafa topla bunları. Bu bunu götürecek. 2mx artı 2n. Neye eşitmiş bunların toplamı? Şöyle güzel yazalım tabi. 4x artı 6. Yani x'in katsayısı 4 olacak. O zaman bura 4. M buradan 2. Sabit sayı 6. Yani bu 6 olacak. 2 ne 6 ise n 3. Şimdi fx fonksiyonumu düzenli hale getireyim. Fx eşittir. M'yi 2 bulduğum için 2x, n'yi 3 bulduğum için buldum. Fx fonksiyonunu buldum, düzenledim. Her yere 1 yazarak f1'i elde edebilirim. 2 kere 1 2, 3 daha 5 aradığım sonuç olur. 7 Edirne.
8. Hangileri içine fonksiyondur? Biz ne dedik? Biz bir fonksiyon örtense ne ala örtendir. Örten değilse, yani görüntü kümesinde boşluk kalıyorsa içinedir. Bir fonksiyon içine ise örten olamaz, örtense içine olamaz. Birbirini zıtlar çünkü. Şimdi bakıyorum. Reel sayılar. Bak. Her şeyi yazabiliyorum. Tamam, fonksiyon olması için zaten boşta eleman kalmayacak. O benim kuralım. Ne yazarsam şunu tam sayı olarak düşünürsen yanılırsın. Dersin ki burada hep tam sayılar var. Boşta eleman kalıyor. Çiftler boşta kalıyor. Bir örten değildir. Ama reel sayı diyor. Her reel sayı sonsuz en küçük zerreyi düşün. İki katının bir fazla küçüğü de bir reel sayıdır. Boşluk kalmaz. O zaman bu örtendir. Tamam mı? Örten olduğu için bire içine olamaz. Tamam mı? Dikkat, örten içine olamaz. Bu içine mi değil. O zaman 1 olmayacak. 1'in olduğu şıkları attım. 2'ye bakıyorum. İşte burada yanılırsın. Dikkat et. Reel sayı, reel sayı. Reel sayı her şeyi yazıyorsun. Güzel. Sonuç dikkat et. Sonuç çift kuvvet olduğu için pozitif. Reel sayıların içinde negatif de var. Burası boşta kalıyor. Boşta kaldığı zaman içine oluyor. Tamam mı? Örten değil, o zaman içine. O zaman cevap çıktı ama inceleyelim. Eksi x küp. Reel sayı. Dikkat et. Her şeyi yazıyorsun. Tek çift kuvvet olsa buradaki aynı mantıkla derdin ki negatifler boşa kalıyor. Ama tek kuvvet olduğu için boşta kalmıyor. Bu örtendir. İçine değildir. İçine olan yalnız 2'dir. Yani 8 Bursa. Birebir fonksiyonmuş. Şöyle düşün. Birebir nasıl olur? Buradaki 3 eleman buradakinin 3'üne eşleşebilir. Değil mi? Evet. Burada 3 eleman varsa burada 2 eleman olabilir mi? Hayır. Tanım kümesinde boşta eleman kalır. Demek ki tanım kümesi görüntü kümesinden az olamaz. Şöyle olabilir mi? 3 eleman var. Burada 4 eleman var. Bak 3'ü buraya eşleşti. Biri boşta kaldı. Olabilir. Birebirliğine bir halel getirmez. O zaman ben diyeceğim ki bir fonksiyon birebirse tanım kümesinin eleman sayısı ya eşit ya da ondan küçük olacak görüntü kümesinin eleman sayısından daha büyük olamaz. A küçük eşittir 5 ama hemen atlama. Burada SA dediği A kümesinin eleman sayısı, SB dediği B kümesinin eleman sayısı. Eleman sayıları ne olacak? Sıfırdan büyük olmalı. A sıfırdan büyük olacak. Bunu buradan buldum. 4A eksi 5 de bir eleman sayısını verir. Sıfırdan büyük olacak. A 5 bölü 4'ten büyük olacak. O zaman sıfırdan hayli hayli büyük olacak. A 5 bölü 4'ten büyük. Yani 5 bölü 4 küçüktür A'dan. A da küçük eşittir 5'ten. Bu arada hangi tam sayılar var? 5 bölü 4 1,25'tir. Yani birden büyük bir sayıdır. Aradaki tam sayılar ne olur? 2, 3, 4 ve 5. Kaç tanedir? 4 tane olduğu görülüyor. 9 Denizli. Bunu kesinlikle bileceksin. Zihninde kalsın. Fx eşittir x artı k gibi bir denklemde örten fonksiyonda örten olabilmesi için şu tam sayı kesinlikle, tabii şu doğal sayı derse ne olması lazım? 0 olması. Neden? Fx şöyle olsun. X artı 1 olsun. O zaman ne olacaktı?
Örten olması için. Doğal sayıları yazacaksın. Doğal sayıların hepsi kapanacak. Bütün doğal sayıları yazmaya başlayalım. 0 yazarsam 1 geliyor. 1 yazarsam 2, bir fazlası geliyor. Burada doğal sayıların hepsi kapanması lazım. 0 açıkta kalıyor. Bak 1'de bile olmuyor. 2, 3'te hiç olmaz. 0 olması lazım ki 0 yazdığımız 0 gelecek. 1, 1 gelecek. Burası örten olacak. Yani sabit sayı 0 olmalı. 10 Adana. Yerine yazıyorsun, saniyeler içinde çıkıyor. Makine şöyle çalışıyor. İçeri yazdığın değer 1'den büyükse buraya yazıyorsun. 1'den küçükse buraya yazıyorsun. Sonuç çıkıyor. 0 1'den bakıyorum. 0 1'den küçük buraya yazıyorum. 0'ın karesi 2. Eksi çıkardım mı? 2 çıkardım mı? Eksi 2. 1. Eşitlik burada olduğu için buraya yazarım. 1 1 daha 2. 2 birden büyük olduğu için buraya yazarım. 2 1 daha 3. Bu bunu götürür. 3 aranılan cevap olur. 11 Ceyhan. Örten yorum yapıyoruz. Şimdi dikkat et. Fonksiyon y'si yani y değeri x birden küçük için böyleymiş. Yani x birden küçükken eksi x artı 3'ü bulmaya çalışıyorum. Yani y değerleri ne oluyor? Çünkü görüntü burada dikkat et. A'dan sonsuza. Eksi yine çarp yön değiştirir. 3 ekle. Ne olacak? 3 eklersen 2. Yani fonksiyon şöyle diyelim. X burada birden küçükken 1 olsun. Görüntüsü 2 ve 2'den büyük olacak. Şurası 2 olsun. Yani 1 dahil değil. 2 ve 2'den büyük. Şöyle bir yerde gidiyor. Bilmiyorum artık. Tam böyle dalga doğrusal gidecek. Pardon, doğrusal yamuk olamaz. Böyle olsun. Hiç önemli değil. Bunun y'sine bakıyorum. 1'e eşit veya büyükken nasıl davranıyor? X birden büyük mü? Her tarafa 1 ekle. Y'si 2 veya 2'den büyük olacak. Bak 2 doldu artık. 2 daha büyük olacak. Tamam mı? Bu ne olacak? Y değerlerine bakıyorum. Y'ler hep ne olacak? Y değerleri görüyorsun zaten. 2'den sonsuza kadar ilerliyor. Örten olduğu zaman boşluk kalmaması lazım. O zaman anında 2 olması lazım. En az. 12 Bursa. Hızlı konuşunca da yamuluyor arada. 13'e gelelim. Şöyle çok aşırı olmasa da yaklaşalım. Tam sayılar kümesinde falan. Grafik çizmeyi öğrendiği zaman saniyeler içinde gelir. Bir hatırlatma yapayım. Bu çok lazım olacak. Doğru denklemin doğrusal sistemde, koordinat sisteminde y eşittir x doğrusu budur arkadaşlar. Birinci açıortay doğrusu 45 45 böler. Ne yazarsan sonuç aynısıdır. Y eşittir eksi x doğrusu da budur. Tamam mı? Bu da 45 45 böler. Ne yazarsan onun eksilisi sonuç gelir. Bu yorum yapabiliyorum. Çünkü lazım olacağı için bu hatırlatmayı yaptım. Sıfırdan küçük yerler için, değerler için y eşittir eksi x. Bu ne demektir biliyor musun? Normalde y eşittir eksi x fonksiyonu nedir? Budur. Ama diyor ki bunu x'in sıfır olduğu küçük yerlerde al. O zaman olmuyor. Şuradan itibaren alacağım. Tamam mı?
Şuradan itibaren. Bak o kısmını alacağım. Çünkü x değerleri burada sıfırdan küçük. Ve sıfır boşta olacak. Dahil değil. Geliyorum diğer yorumlamamı yapmaya. Diğer yorumlamamda da bana ne diyor? Sıfırdan büyük değerler için y eşittir x. Y eşittir x doğrusu neydi arkadaşlar? Buydu. Ben sıfırdan büyük, x'in sıfırdan büyük olduğu yerler için alacağım. Ve sıfıra eşit oldu. Sıfıra eşit olduğu yerler burası. Ama burada doldu artık. Sıfıra eşit olduğunda bura kuralı geçerli. Şimdi grafiği kaba taslak çizdim mi ben? Çizdim. Birebir fonksiyon. Birebir fonksiyonda mantığımız neydi? X eksenine paralel doğruyu çek. Birden fazla yerde kesiyorsa birebir değildir. Bakıyorum birden fazla yerde kesiyor. Birebir değil. Bir yanlış. Bir olamaz. Örten fonksiyondur. Bakıyorum. Buradakilerin hepsini yazıyorum tam sayı. Tam sayıların hepsi çıkacak o zaman. Bakıyorum sonuçta hiçbir negatif tam sayı yok. Açıkta kalıyor. O zaman örten değil içinedir. Bu da gitti. Görüntü kümesi doğal sayılardır. Doğru. Neden? Y değerleri 0 ve ondan büyüktür. Doğal sayılardır. Yalnız 3. 13 Ceyhan. 14 belli değerleri tekrar yazara yaza burada göreceksin. Mesela ne diyelim? X yerine ilk önce 3 ver. Bakalım ne çıkacak karşımıza. X yerine 3 verirsen f3 bölü 3'ten 1 eksi f3 eşittir 3 tane f3. Öyle değil mi? Güzel baba bak. Tamam. F1 4 tane F4'e 4 tane F3'e eşittir. Bunların hepsini kullanacağımız için hızlıca yazalım. Sonra geliyorum. Başka varyasyonları da var ama böyle yapalım. X yerine 9 yazarsam ise diyelim. 9 yazarsam x yerine 9 bölü 3'ten f3 eksi f9 eşittir 3 tane f3. Düzenlersem f9 dediğim değer eksi 2 tane f3'e eşittir diyebiliyorum. Adım adım geliyor. Son hamlede de x yerine 27 yazarsam, geleyim bunları sileyim. Yerine 27 yazayım. Tamam. 27 bölü 3'ten f9 eksi f27 eşittir 3 çarpı f3. Öyle değil mi? Tam 27 bölü 3 9 tamam. Bir işlem hatası mı yaptık diye bakıyorum arkadaşlar. 27 yazarsan 9 3 tane f3. Ha, tamam hatamız yokmuş. Şimdi f27'yi zaten burada 60 olarak vermiş. Yani f9 eksi 60 eşittir 3 tane f3. Bak buradan ne çıkaracaksın? Çünkü artık şu sarıyla gösterdiğim şeyleri boşuna bulmadık. F9 yerine şunun yerine eksi 2 tane f3 yazarım. Eksi 60 eşittir 3 tane f3. Bunları karşıya atarsan eksi 60 eşittir 5 tane f3. Aha. F3'ü ne buldum baba? Eksi 12. F3 eksi 12 mi? Eksi 12'yi yaz. Eksi 2 ne çarp? F9 dediğim değer ne çıktı arkadaşım? Tamam. Hiç buna da gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. F3'ü eksi 12 mi buldun? Eksi 12 ile 4'ü çarptım mı F1 yani aradığım değeri eksi 48 olarak da buluyorum. 14 Bursa.
15. Şimdi burada ince bir şey var. Çok saniyelik çözümü var ama saniyelik çözümde hata mı yaptın hocam dedirtecek bir şey var, onu da açıklayalım. A kümesinden B kümesine tanımlı f fonksiyonlarının kaçında 1'in görüntüsü 2'nin görüntüsünden büyük, 2'nin görüntüsü 3'ün görüntüsünden büyüktür olur. Sen burada görüntü kümesinden 5 taneden 3 tanesini seçtin mi olay bitti. 5'in üçlüsü zaten nedir? 10 tanedir cevap. E peki nasıl oluyor bu? Diyelim rastgele seçtim. 4, 6 ve 7'yi seçtim. F1 çünkü eşit değer yok ya. F1 ne seçerim? 8, 7 olur. F2 6, F3 4 olur. Sıralama sağlanmış oluyor. Başka ne seçersen seç fark etmiyor, sağlanıyor. Çünkü neden? Farklı 3 tane daha seçelim. 4, 5 ve 8'i seçelim. F1 8, F2 5, F3 4 olur. Yani hangi üçlüyü seçersen seç bu sıralama sağlanacak zaten. Tamam mı? Tamam. O zaman 10 tane bu şartları sağlayan fonksiyon vardır. 15 Edirne. Bitirmişiz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.